Herkese merhabalar, Süper Anne kanalındasınız. Bugün hafta sonu kahvaltıları için kolay bir tarif paylaşacağım sizlerle. Öncelikle istediğiniz kadar yumurtayı, e, suda haşlıyoruz. Tam haşlanmış olması gerekiyor. Yaklaşık sekiz on dakika kadar haşlamalısınız. Sonrasında ihtiyacımız olan şey yeşil soğan. İsterseniz evinizde bulunan yeşil soğandan, isterseniz benim gibi saksıdan koparıp taze taze doğrayabilirsiniz. Evde bir yaş ve üzeri bebeğiniz varsa bu tarifi o da yiyebilir arkadaşlar. Yumurtalar haşlanırken taze soğanı minik minik doğradım. Sonrasında haşlanan yumurtaları soyup ekranda gördüğünüz gibi doğruyorum. Doğradığım yumurta ve soğanı bir tabağa alıp karıştırıyorum. Üzerine isteğinize göre tuz ve istediğiniz baharatlardan ekliyoruz. Ve üzerine de zeytinyağı tabii ki olmazsa olmazımız arkadaşlar. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Mutlu hafta sonları diliyorum.